Efendim merhabalar. Bu hafta Sevan Atölye'ye geldim ve bir baktım burada çok büyük değişiklikler olmuş. Sevan Bey inşaata girişmiş efendim. Çünkü daha geniş bir alan ihtiyacı oldu çalışmalar için. Evet, burayı oluşturmuş Sevan Bey. Gördüğünüz gibi çok şık oldu. Tabii bu duvarlar değerlendirilecek. Henüz burası yapım aşamasında. Yeni yeni dekor ediliyor. Geldim böyle şoka girdim. Çok kısa sürede aslında çok güzel bir ortam oluşturmuş Sevan Bey. Bu duvarların hepsini dolduracağız efendim. Gördüğünüz gibi böyle bir kapı açtık. Yan daireyi buraya dahil ettik. Gelsin.
Eyvallah.
Ne yapıyoruz orada?
Musluğu takıyoruz.
Musluk takıyoruz. Efendim bu Sevan Bey'in musluğu.
Evet. Lavabo musluğu takıyoruz. Güzel oldu. Boyasını yaptık.
Tabii dede de burada kalmış. Bakar mısınız? Dede tahtaların arasında kalmış. Hala biz oradan bakıyor. Hayırlı olsun.
Teşekkürler, hoş geldiniz. Henüz tamamlanmış değiliz tabii.
Hoş bulduk. Çok güzel olmuş şimdiden. Tamamlanmış değil, evet. Böyle koymuş Sevan Bey. Gördüğünüz gibi. Abajurlarımız. Herhalde bunlar son yerleri değil. Dediğim gibi bu duvarda boşluklar var. Buraya hem ışıklandırma sistemi yapmış Sevan Bey tavandan. Oraya tablolar gelecek, yapılan çalışmalar gelecek. Bakın bunları da buraya koymuş. Böyle bile hoş durmuş. Manzaramız da var efendim. Böyle açıyoruz camlarımızı falan. Komşu Eleni'yi görüyoruz buradan.